Finalimizi tamamlamış bulunuyoruz. Kılcan güzergahını bitirdik, tamamladık. Ve e, Kılcan ana yol girişindeyiz şu anda. E, Kılcan ana yol girişi köyün içine ve Gücer'e, Bağbaşı'na bağlantı sağlayan hareketli bir yol güzergahındayız. Evet, Kılcan'ın ana yol girişinde diğer evlerimizi görüyoruz değerli dostlar. Tabii burada benim en çok sevdiğim evlerden bir tanesi ve en çok sevdiğim insanlardan bir tanesi var. Seher merhaba. <laughs> Evet. Seher'i görmüşken de el sallıyor bize. Mutluluk kaynağı, çok sevdiğimiz bir aile, değerli Öcel ailesi ve tarım ve hayvancılık yapan, süt toplayan araçları gördük. Kılcan'ın ana yol girişinde yürüyüşümüzü tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi kendi sokağıma ilerleyeceğim. Evet değerli dostlar, şu anda yürüyüşümüzün son aşamasına geliyoruz. Kendi evimizin de bulunduğu sokağa geldik. Emel ablamın kümesi. Emel ablamın kümesinde horoz böyle efelik yapıyor. Sokağımızın neşesi bunlar. Değerli dostlar, tabii ki aileden kalan kerpiç evimizin bulunduğu güzergaha gelip Uşak Kılcan arası yürüyüşümüzü kendi sokağımızda, kendi evimizin önünde tamamlamış oluyoruz. Sağlıklı yaşam için on bin adım yürüyüşümüzü başarıyla tamamladık. Ee, bu arada yürüyüşümüzün sonuna gelmek üzereyken minibüs esnafı Talat abimiz de köye girişimize yardımcı oldu. Ona da teşekkür ediyoruz. Evet, başarılı bir video çekimi. Köyde çöp konteyner çalışmasını görüyorsunuz. Ee, aynı zamanda köyümüzde çıtık ağaçları, badem ağaçlarının tomurcuklanmaya başladığı, baharı hissettiğimiz günlerdeyiz. Kuş seslerine tanık oluyorsunuz. Artık dinlenme vaktindeyiz. Yürüyüşü tamamladık. Yeni bir sağlıklı yaşam yürüyüşünde görüşmek üzere. Artık istirahatimize çekiliyoruz. Sokağın konumu bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu merdivenlerden çıktıktan sonra evde hayat başlıyor. Herkese selamlar diyoruz. Değerli dostlar, evimize çıktık. Evimizin bahçesinde nefes alıyoruz. Burası benim bahçem. Evet, çimler yeşerdi. Gördüğünüz gibi çevrede de ağaçlar, tomurcuklar, köyün diğer bakış açısıyla farklı noktalarını sizlere göstermiş bulunuyoruz. Ama hayır.